İzmir'in doğal güzelliklerinden Karagöl'deyiz. Burası İzmir'de yüksek bir mevkide ormanlığın içerisinde bir alan. Karşı tarafı karavan ve piknik alanı olarak ve çadır alanı olarak kullanılıyor. Etrafta birçok masa var. Sözde özel işletmede, fakat değerli Dosyahaber ailesi, gördüğünüz gibi etrafı da bok götürüyor. Çok affedersiniz. Ne bir temizlik var, ne bir düzen var, ne bir ilaçlama, ne bir çevre düzeni. Ama saçma sapan sadece buraları kiralayanlar ücret almayı biliyor. Onun haricinde de hiçbir şey yapmıyorlar. Ne kontrollü ateş ya da alanları var, ne farklı bir etkinlik var. Sadece doğal güzellikten yararlanıp burayı kiralayıp sonra da burayı konaklamak için ya da kalmak için ücret alıyorlar. Fakat buraya ne bir bakım ne bir çivi çakılıyor. Çivi çakılıyor derken tesisten bahsetmiyorum. Temizlik yok, bakım yok, bir şey yok. Ve burayı da böyle bu doğal güzelliği de içine ediyoruz maalesef.